Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle fen etkinliğimizi yapacağız. Etkinliğimizin adı Kuğular Neden Islanmaz? Öncelikle deneyde kullanacağımız malzemeler 2 adet kavanoz içi su dolu, 2 adet pamuk ve sıvı yağ. Öncelikle deneye başlamadan önce dilerseniz çocuklara hiç göllerde yüzen kuğulara dikkat ettiniz mi? Sizce kuğular ıslanır mı? Neden gibi sorular yönelterek onların da görüşlerini alabilirsiniz. Şimdi deneyimize geçelim. Öncelikle hiçbir işlem uygulamadığım pamuğumu suyun içine atacağım. Gördüğünüz gibi pamuk bir miktar sonra suyun da ağırlığını alarak suyun dibine çökecektir. Daha sonra diğer pamuğumu sıvı yağ bulandırıp suyun içine o şekilde atacağım. Gördüğünüz gibi normal pamuk suyun dibine batarken sıvı yağ bulandırdığımız pamuk suyun yüzeyinde kaldı. Bunun sebebi sıvı yağın yoğunluğunun suyun yoğunluğundan az olmasıdır. Tıpkı kuğularda da yağlı pamukta olduğu gibi tüylerinde bulunan yağ tabakaları sayesinde suyun üstünde yüzerler ve ıslanmazlar. Deneyimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.